Bir insanın başta çevresini taklit etmesi, etrafındakileri taklit etmesi, başkalarını taklit etmesi ve bunu sadece sınırlı bir davranışta, bir eylemde değil, hayat tarzı olarak başkalarını taklit etmeyi hayat tarzı olarak yaşaması ve böylece aslında kendisi olmayıp başkası olması. Çünkü taklit kişiyi kendisi olmaktan vazgeçiren, bir başkası olmaya azmettiren bir süreç. Artık o esnada bir başkası gibi davranan, bir başkası gibi yaklaşan, bir başkası gibi düşünen bir kimse oluverir. Bu da Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve özgün bir varlık olarak kendisine akletmeyi nasip ettiği, çünkü kalp vermiş ona, akletsin diye ve akledebilmek için kendisine gözler nasip ettiği, dışarıdan veriyi içeri taşısın, dataları, bilgileri, gördüklerini, öğrendiklerini bunları içeri taşısın diye ve yine benzer bir veri girişi olarak kulakları nasip etmiş bir insanın kendisi değerlendirip, kendisi akledip, kendisi sonuçlandırarak kanaat ettiği, değerlendirdiği sonuca göre bir davranış geliştirmesi, bir fikir geliştirmesi, bir yargıya ulaşması ve bunlara göre hayatının kararlarını kendisi alması, bu taklitten ayrı bir şey. Bu kişinin kendi kendisini yönetmesi, kendi başına var olması, kendisini ortaya koyması daha doğrusu veya başka bir tabirle ne olmak istediğine kendisinin karar vermesi. Şimdi irade dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın insana emaneten verdiği, bu süreçte ona bunu emanet olarak veriyor. İnna aradna'l emanete, biz emaneti arz ettik ayetinde gibi gördüğümüz kişinin belli bir iradeye kavuşması. Bu tabii ki belli bir serbestlik ortamında yaşanıyor. Çünkü öylesini de yapmaya, başka türlüsünü de yapmaya imkan bulduğu bir yerde, yoksa tek tip davranışları yapmaya mecbur olduğumuz bir yerde taklitten söz edemeyiz. Zaten tek tip davranışları yapmak zorundayız. Başka türlüsü söz konusu değil ki. Halbuki farklı farklı seçenekler, her türlü davranışa iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış, adil ya da zalimane yönelebildiğimiz bir ortamda, istediğimiz her türlüsünü yapabildiğimiz ortamda bu türlüsünü de, yani başkalarının yaptığını taklit ederek yapabiliyoruz. Bakıyoruz başkaları ne yapıyor? Biz de öyle yapıyoruz.
O yapılan davranışın, eylemin her neyse, o sahada ve o alanda yapılması gereken midir, değil midir? Doğrusu mudur, değil midir? Yanlış mıdır? Daha iyisi var mıdır? Bu konuya kafa yormaktansa başkalarının yaptığının aynısını yapıp risk almaktan güya uzak duruyoruz. Tepki çekmekten güya uzak duruyoruz. Böylece ortama uyma dediğimiz, ortamdaki çoğunluğa, ortamdaki galip renge, baskın renge uymak dediğimiz bir şey ortaya çıkıyor. Ve bunu çoğu insan daha az riskli buluyor. Herkes öyle yapıyordu, ben de öyle yaptım savunmasıyla karşılayacağını, eğer soran olursa niçin böyle yaptın diye, bir sebebi yok, herkes öyle yapıyordu, ben de öyle yaptım diyebilmek için. Bu riskten kaçınmak, tehlikeden kaçınmak, olası sorumluluklardan uzak kalmak ve böylece kalabalıkların içerisinde, yığınların içerisinde belirsizleşmek, kaybolmak beklentisiyle yaptığımız bir şey. Dolayısıyla taklidin bir mantalitesi var kendi içerisinde. Taklit, kişinin kalabalıklara, yığınlara dahil olabilme arzusu. Böylece kendi sorumluluğunu o kalabalıklar üzerinden kaybetme. Ya onlar herkes böyle yapıyordu, ben de öyle yaptım. Dolayısıyla bundan mesul tutulamam herhalde. Ben başkalarına uydum. Kim başlatmışsa ona sorun. Benden öncekiler böyle yapıyordu, ben de öyle yaptım diyebilmek için. Şimdi bu yaklaşım ile varlığı var eden ve varlığa, biz insanları kastediyorum, irade nasip eden, onları akletme sorumluluğuyla mükellef tutan, yaptıkları davranışın iyisini kötüsünü kestirebilecek bir altyapıda fıtrat diyoruz, yaratan, dolayısıyla da bunun sorumluluğunu kendisine bırakan, Allah Azze ve Celle'nin anlattığı şekliyle olaya baktığımızda o zaman taklit dediğimiz şey güvence sağlamıyor. Yani biz herkes böyle yapıyordu dediğimiz zaman Cenab-ı Hak bize diyor ki, e sen akledemiyor muydun? Akletmeyi, doğrusunu yanlışını ayırt etmeyi, iyisini kötüsünü ayırt etmeyi sadece senin önündekilere mi, çevrendekilere mi, senden önce hayatı kurmuş olanlara mı nasip etmiştik? Ondan sonra kaldırdık akletmeyi, değerlendirebilmeyi, doğrusunu yanlışını temyiz edebilmeyi. Dolayısıyla sizler birer vagona dönüştünüz. En öndeki muharrik, lokomotif Sizler de ardı sıra vagonlarsınız, bir şey sorulacak olursa diyorsunuz ki en öndeki vagona sor. Bizler en öndeki lokomotife sor, bizler vagonuz, ona bağlıyız, nereye çekerse oraya sürükleniyoruz. Bir mesuliyetimiz yok. Bizim kendi kendimize hareket etmek, kendi kendimize tercih yapmak, durum değerlendirip farklı karar almak, böyle imkanlarımız yoktu ki biz öndeki lokomotife bağlanmış, cebri hareket eden varlıklar idik diyebilir miyiz Allah Azze ve Celle'ye? Diyemeyiz, çünkü Cenab-ı Hak bize diyor ki her birinizi ayrı ayrı birer lokomotif, yani kendi kendisine hareket edebilen, kendi kendisine durumu değerlendirebilen, kendi kendisine karar alabilen ve bu kararın doğrusunu, yanlışını, iyisini, kötüsünü, güzelini, çirkinini, adil mi, yanlış mı, zalimane mi, bunu değerlendirebilen bir potansiyelde yarattık. Dolayısıyla sen niye ayrıca değerlendirmedin bu yaptığını? Yanlış olduğunu sen niye ayrıca görmedin? Valla yanlış olduğunu görsem bile başkaları herkes böyle yapıyordu diye farklı kalmayayım, farklı bir biçimde ortaya çıkmayayım, o zaman çevreden, etraftan tepki çekerim diye tepkiyi göze alamadığım için yine herkesin yaptığı gibi yaptım.